Esselamu Aleyküm aziz seyircilerimiz. Kur'an-ı Kerim'i bir bütün olarak ele alma sohbetimizi yine seri olarak devam ettirmeye çalışıyoruz. Allah'ın iki büyük ayet-i kerimesi vardır. Biri kelam sıfatından gelen kitapları, mesela en son Kur'an-ı Kerim, diğeri kudret sıfatından çıkmış olan, adeta Kur'an'ı okumasını bilmeyen herkesin de okuyabileceği şu kainat kitabı. Koca koca harflerle, mesela ağaç yazısını belki bir insan okuyamayabilir. Okum, okuya, okumaya gitmemiştir. Ağaç oku, okumayabilir. Ama baktığı zaman tabiata, kainata veya bir güneş, bir ay, bir yıldız vesaire. Baktığı zaman bu ayetleri, her biri bir ayet. Ayet zaten nedir? Cenab-ı Hakk'ın varlığına ve birliğine delil olan her şey. Her şey. Bir şey ki o Allah'ın varlığına delil ise, onu gösteriyor, ona işaret ediyor ise elbette ki o bir ayettir. Onun için Kur'an-ı Kerim'in harflerden oluşmuş her bir ayeti gibi kainattaki tecessüm etmiş adeta harflerin cisim haline gelmiş olan hali olan tabiattaki yaratılmış her bir varlıkta Allah'ı gösteren birer ayettir. Hatta şöyle bir söz var. Et-turuku ilallah bi adedil enfasil halaik. Allah'a giden yollar mahlukatın nefesleri sayısıncadır. Her yol ona gider, her yol ona çıkar. Her şey ona bir delildir. Onun varlığına bir delildir. O halde tabiattaki bu harika oluşuma bakaraktan Cenab-ı Hakk'ın o kudretini, kudretiyle yarattığı o oluşumu, o dengeyi, o muvazeneyi elbette düşünebilir, anlayabilir, tefekkür edebiliriz. Onun içindir ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tefekkürü saatin hayrun min ibadeti sene. Bir saat, ki buradaki bir saatten kasıt kimileri bir anlık. Çünkü bir an pencere açılabilir, kavrayabilir, anlayabilir. Bir anlık ve bir saatlik bir tefekkür bir sene nafile ibadetten daha hayırlıdır. Düşününüz, birisi bir sene nafile ibadet yapıyor. Öbür birisi ise ilim adamı. Onun için ilmin rütbesi velayetin de veliliğin de rütbesinden üstündür. Alimin makamı velinin makamından üstündür. Gerçekten alim olduktan sonra o makamı sürekli o ilim ile yükselmektedir. O halde Kur'an-ı Kerim'de şu ayet beni çok hakikaten düşündürür. Rabbimiz yerleri ve gökleri yarattıktan sonra evet o yer ve göğe buyurur. Yani aynen yer ve göğe, içinde yaşadığımız o yer ve göğe, bize değil, ruhlara da değil. O yer ve göğe Allah der ki İtiyatav an evkerha. Ey yer ve gök. Evet, bunu Allah onlara söyler. Ey yer ve gök, ister istemez, yani isteseniz de istemeseniz de emrime geliniz. Allah Allah. Bunu nasıl ki Kur'an-ı Kerim'de ya eyyühellezine amenu gibi, ey iman edenler diye atiullah ve atiur Rasul, Allah'a ve Resulüne itaat edin. Bu bir emirdir.
Şimdi aynen bu emir gibi Allah yerlere ve göklere diyor ki i'tiya tav'an evkerha. Ey yer ve gök, ister istemez, isteseniz de istemeseniz de emrime geliniz, itaat ediniz, boyun eğiniz. Yaratılmış. Emri yerine getirmesi lazım. Yani bu Cenab-ı Hak burada isteseniz de istemeseniz de hakimiyetini ve kudretini ifade ederek. Peki onlar ne diyor? Evet. Onlar da diyor ki eteyna ta'in. Ya Rabbi biz sana itaat ederek geldik. Emrine, buyruğuna itaat ederek geldik. Yani zaten mümkün mü aksi? Ancak şeytan veya şeytanlaşmış olanlar ancak itiraz edebilir. Evet, bunu yer ve gök. O halde onunla ilgili bir yazı yazdırdım, yazdıydım cemaat alemi, mesmuat alemi, mevcudat alemi, mubsirat alemi, me'kulat alemi, melbusat alemi ki tespitler nokta com, mehmet özçelik nokta com'da. Şimdi aslında o cansız dediğimiz şeylere de baktığımız zaman işte taş, toprak, cansız, ne anlar? Dediğimiz o varlıklara ne durumda olduğunu ifade ediyor. Bir şey daha söyleyeyim. Haşir suresinde. Min haşyetillah. Allah'ın korkusundan dolayı dağlar tepelerinde tuz buz olup dökülüyorlar. Veya Hazreti Musa Tur-i Sina'da Cenab-ı Hak da demişti ki elini ve çeker. Ya Rabbi kendini bana göster. Cenab-ı Hak da lenterani demişti. Beni göremezsin. Şu dağa bak demişti. İlel cebel. Dağa bak demişti. Ve Hazreti Musa Aleyhisselam dağa bakınca bihuş düştü. Yani baygın bir vaziyette düştü. Ve dağa baktığında dağ tuz buz olmuştu. Tuz buz olmuştu. Şimdi haşyetten, korkudan dağ bile titriyor. Veya Cenab-ı Hak inna aradnel emanete ales semavati vel ard. Devam eden ayette biz emaneti yerlere ve göklere yükledik. Onlar bunu yüklenmekten imtina etti, kaçındılar. Çünkü riski var. Neticesi ceza ve cehennem var. İnsan ise yüklendi. İnnehu kâne zalûmen cehûlâ. O mübalağalı bir şekilde cahil ve zalimdir. Zulmedendir. Kendini birçok nimetten mahrum edendir gibi. Şimdi burada demek ki o cansız dediğimiz tak tak tık tık eden o taşlar bile demek ki bir içinde bir mana var. Yine İsra suresi kırk dördüncü ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor. Ve in şeyin illa yusabbihu bihamdi. Hiçbir şey yoktur ki Cenab-ı Hakk'ı tesbih etmiş olmasın. Yani her şey kendi lisan-ı mahsusuyla, kendisine ait olan özel diliyle Allah tesbih eder, tekbir eder, takdir eder.
Ona şükreder, ona ibadet ve taatta bulunur. Yani kendini ifade eder, ettirir. Demek ki varlıklara baktığımız zaman o varlıklarla aslında bu manada iletişim kurulabilir. Bundan önceki sohbette hayvanları ifade etmiştim. Karınca misalini vererekten. Demek ki taşlarla, yerlerle, yani insan şimdi ya araya bir pencere açacak iletişim aleti. Aynen mesela dilini aynı aynı insanlar yabancı dil bildikleri için, başka dilde oldukları için anlamıyor. Yabancı dili bilmesi lazım. Ama şimdi ne yapıyorsunuz? Bir alet ile, bir alet ile, kulağınıza taktığınız bir alet ile, bir çeviriyle çok rahatlıkla dünyadaki bütün dilleri kendi dilinize çevirebiliyorsunuz. Bütün dillerle konuşan insanları anlayabiliyorsunuz. Demek ki hayvanlar için bunu ifade etmiştim. Bir çeviri olsa hayvanların dilini de anlayacağız. Ya eyyühen nemludhulu ayetini söylemiştim, izah etmiştim. Aynı şekilde tak, acaba taşlar tık tık ediyor, tak tak ediyor. Ya bu ne diyor acaba? Onun tık tıkında ne var? Mesela bazı akik yüzüklerin insan vücudunda etkisi var. Ki o konuda da yapılan araştırma var. Taşların insan üzerindeki etkisi. Yani bu problem aslında onlar belki insanı anlıyor da insan acaba onları anlıyor. Veya kendisini anlatmaya çalışıyor, dilini bilmediğimiz için anlayamıyoruz. Ya tık tık ediyor, attım böyle taşı, tak etti, tık etti, tık tık seslerinden başka. Su şarıl şırıltısından başka. Şır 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 ediyor, şar şar ediyor, akıyor gidiyor. İşte mesele burada anlamak lazım. Yani nasıl ki Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini anlamayınca bilinmiyor ise onun bir ilmi gerekiyor. Hayvan ilmi de, böylece cansız ve cemadat ilmi de, bunlar da bir ilim gerekir. Onların ilmini de bilmek lazım. O halde ne yapmak lazım? O halde şunu yapmak lazım. Hızla gelişen bilim dünyasında bizler de elbette ki yerimizi almalıyız. Eğer geri kalırsak ne olur? Yıllar öncesinde böyle sınıfta akıllı tahtayı açınca bir yazı dikkatimi çekmişti. Hakikaten etkileyici oldu bende. O yazı şöyleydi. Sanayi devrimini kaybedip en az yüz yıl geride kaldığımız gibi. Eğer teknolojik gelişme ve gelişimlerden de geri kalırsak, hızlı gelişimde çok daha geride kalmış oluruz. Yani o sanayide diyelim ki üç yüz geride kaldıysak üç yüz yıl, eğer teknolojik gelişmelerde geride kalırsak belki de bin üç yüz yıl geride kalırız. Çünkü teknolojik devrim, gelişim daha hızlı gelişiyor sanayi devrimi. Çünkü her şey sanal olduğu için sanal dünyada her şey çok hızlı gelişiyor. Onun içindir ki biz de bu teknolojik dünyada, gelişimde, bilimde elbette ki yerimizi almamız gerekir. Yani her alanda fizik ve metafizik, Yani bu manada matematiğinden tutunuz da fennine, kimyasına, fiziğine kadar. Çünkü ilimler ayrıştırılmaz, fiziktir ama karşısında da metafizik var. Sadece metafizik de diyemezsiniz. Fiziği metafizikten ayıramazsınız. Fizikle metafizik bir bütündür. İkisi beraber bir kıymet, bir değer ifade eder. Onun için geliniz bu konuda Rabbimizin kelamına bu manada da elbette ki dikkat edelim. Mesela şunu iyi biliniz ki bana Kur'an-ı Kerim ile birlikte onun bir benzeri de verilmiştir Efendimiz buyuruyor. Yani mesela öncekilerde de ifade ettiğimiz gibi Kur'an'da hiçbir şey eksik bırakılmamıştır. Ve lâ ratbin ve lâ yabisin illa fi kitabin. Ayet açıkça. Her şey kuru ve yaş. Çünkü her şey ya kurudur ya yaştır. Ya siyahtır veya beyazdır. Zıtlıklarla var. Zıtlık, tuğraful eşya bi ezdadiha. Her şey zıttıyla bilinir. İşte hadiste bu manayı ifade ediyor. Şunu iyi biliniz ki bana Kur'an-ı Kerim ile birlikte onun bir benzeri de verilmiştir. Bu konuda dikkatli olun. Çünkü koltuğuna kurulan tok bir adamın size Hazreti Peygamber'in sünneti, hadisleri değil, sadece şu Kur'an lazımdır. Onda bulduğunuz helali helal, haramı da haram kabul ediniz yeter diyeceği günler yakındır. Burada ayrı bir pencere daha açmış oluyoruz. Burada yani bazıları işte bu manada, bu bilimsel gelişmelerin işte ne gerek var, Allah'ın buna ihtiyacı yok deyip kapıyı kapatıyor. Mümkün mü? Cenab-ı Hakk'ın ki dün de ifade ettiğimiz gibi Kur'an-ı Kerim'de fıkıhla ilgili ayetler yüz ellidir, ilimle ilgili ayetler yedi yüz ellidir. Düşünebiliyor musunuz? Beş katı yani. Onun içindir ki o diğer bana verilenleri diye Efendimizin ifade ettiği durumlar. Onun için şu zamanda maalesef böyle hiçbir altyapısı olmadan bazı insanların öyle sanki İmam-ı Azam, İmam-ı Yusuf, İmam Muhammed, İmam Züfer oturmuş da böyle altyapıları olmuş olarak birbirleriyle konuşuyorlar gibi daha tıfıl. İmam Hatip belki daha yeni kaydolmuş. Yeni daha belki mürekkep bile yalamamış. Birbirlerine bir ayet okuyup söyle bakalım bu konuda sen ne düşünüyorsun? Bu konuda sen ne düşünüyorsun? Gramer bilgisi yok, altyapısı yok. Yani o konuda ne okumuş, ne kadar okumuş? Dört ilmi biliyor mu? Edille-i şer'iyeyi hakeza biliyor mu? Gibi vesaire çok şey söylenebilir. Şimdi bu hadis aynen sahih olaraktan hadis farklı nüshalarda, Kütüb-i Sitte'de de farklı kaynaklarda da bu hadis geçmektedir. Yani Ebu Davud'da, Tirmizi'de, İbn-i Mace'de, Darimi'de, Ahmet bin Hanbel'de bu hadis-i şerif geçmektedir. Yine mesela Tirmizi'nin bir rivayetinde Efendimiz buyurur.
Dikkat edin. Sizden birinizi emrettiğim veya yasakladığım konulardan birisi kendisine ulaştığında koltuğuna yaslanmış bir halde, bilmiyorum, Allah'ın kitabında ne bulursak ona uyarız, hadisleri tanımayız derken bulmayayım. Yani Efendimiz Cenab-ı Hakk'ın kendisine bildirmesiyle ki ayette de وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَا اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. O Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kendi heva ve hevesinden, arzu ve keyfinden konuşmaz. O kendisine vahyedilen bir vahyi söyler. Bugünümüzü dün gibi bilen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Rabbimizin de kendisine bildirmesiyle ileride olacak olayları ki yeri geldikçe onu ifade edeceğim istikbale dair. Mesela İstanbul'un fethi, Letiftahünnel Konstantiniyye'de hadisinde ifade ettiği gibi. Bu manada bu da Tirmizi'de rivayet edilir. Onun için Kur'an bana yeter diyen kimse hakikaten ya olağanüstü zekidir. Olağanüstü gayet zirve yani. Doğuşunda maşallah elli yaşındaki bilge bir insan gibi doğmuştur. Veya sahabinin bazı uleması gibi beş yaşında aynen hakikaten hafız olmuş. on yaşına gelince içtihat edecek duruma gelmiş sahabeler gibi maşallah. Ya da haşa yüz bin defa haşa Kur'an böylece anlaşılması basit bir kitap. Yani cahil olan bir insan da bakınca hemen anlıyor ya. Bütün hepsine vakıf oluyor. Ya da diyeceksiniz. Mümkün değil. Kur'an bir ilim ister. Bir altyapı ister. İlmin bir izzeti var. Kur'an'ın da bir izzeti var. Her önüne gelenin pat diye işte ben bundan bunu anladım. Veya Kur'an'ın bu meselesi haşa benim kafama yatmıyor. Onun için ben bunu inkar ediyorum. Bu konuyu da ayrı olarak yine ele almıştım. Bakılabilir tespitler nokta com'da. YouTube'da de bunu video olaraktan yüklemiştim. İşte böyle bir sıkıntı içerisindeyiz. Böyle bir sıkıntı içerisindeyiz. Onun için bununla ilgili yine kendi sitemde mesela din adamların temsiliyet rolünü yeterli derecede olmayışı, yine bununla beraber dine ekilen ayrık otları tespitler nokta com, ilahiyatçıların durumu vesaire, bunu geniş olarak ele almıştım. Çünkü bu sıkıntı bugün değil, dünden beri var. Mesela bu konuda Ali Fuat Başgil, ilahiyat fakültelerine yönelik olarak şunu diyor. Onların diyor, baktım diyor, onlarla ilgili ilahiyat fakültelerinin müfredatlarına baktım diyor. Orada görmüş olduğu şeyi görünce şaşkına dönüyor, şöyle diyor. Mevcut diyor programla diyor bu okullardan alim değil, din münekkidi çıkar. Dini tenkit eden insan çıkar. Hakikaten baktığınız zaman başta ilahiyatta. Yani adam veya ilahiyattan işte mezun olmuş, öğretmenlik yapıyor. Bir bakıyorsun çok rahat, altyapısı yok. Yani bir de felsefi şeyleri de okumuş ise Tenkidi de bir ibadet manasında biliyorsa ki yıllar öncesinde Malatya'da meşhur bir zat vardı. İsmini söylemeyeceğim. Onunla ilgili yazı yazdım. Bir değerli bir arkadaşın yanına gittiydim belediyede. Baktım konuşurken diyor ki tenkit ibadettir. Onu duyunca şok oldum. Ve konuşmalarını dinledikten sonra dedim bununla ilgili bir yazı yazabilir miyim? Yazabilirsin. Ve ona şunu söyledim. Eğer tenkit ibadet ise o zaman en büyük ibadeti yapanın şeytan olması lazım. Çünkü ilk tenkit eden o topraktan ben ateştenim. Toprak, ateş topraktan üstündür. Toprak daha aşağıdır. Böylece tabiri caizse ilk Cenab-ı Hakk'ı tenkit eden, ilk tenkit kapısını açan şeytandır. O zaman en büyük ibadeti o yapıyor. Tenkit zaten şudur. Tenkit müsbet manada kullanılırsa mesele yok. Bir altıncının altının özünü diğerinden, bakır gümüşünden ayrı ayrıştırması demektir. Eğer hakikatları ayrıştırma babında bir tenkit ise hakikatları bulma, araştırıp bulma. Yoksa sadece kuru kuruya hakikatlar çıksın diyerekten bilmeden şuursuzca hakikatlara karşı hürmetsizlik, bu bir müsbet tenkit değildir. Bu şeytani bir tenkittir. Bu suyu bulandırmaktır, zihinleri bulandırmak, idlal etmektir, insanları sapıklığa atmaktır. Azıcık bir dini bağlantısı olan bir insanın da o incecik, diyelim ki ince iplikle bağlanmış, yorgan ipliğiyle bağlanmış olan o bağını bile koparmaktır. Onun için bu meseleyle kıyamet alametleriyle ilgili dün de çekmiş olduğum bir videoda da bunu dile getirdim. İnsanların, özellikle avamın, dinle bağlanan bağları koparılmaması lazım. Adam zaten taklidi bir imanı var. Güçsüz bir imanı var. O güçsüz imanını sen tenkit ederekten ya bu sap yanlıştır, batıldır, uydurmadır diyerekten ortadan kaldırırsan zaten o ince iplikle koptuğu zaman adam gider zaten. Dinle zaten ince bir iplikle bağlanmış. Sen de kalkıyorsun güya iyilik yapayım diye o ince ipi kesiyor, tamamen adamı boşluğa atıyorsun. Boşluğa atıyorsun. Tamamen bu bir hıyanettir, bir ihanettir. Dine hizmet kesinlikle değil. Çünkü ispata yönelik, inkara yönelik bir eğitim bu şekilde olduğu için ispata yönelik değil yani, inkara yönelik. Yani ilahiyatlardaki genel olaraktan baktığım zaman tabii müsbet hizmet edenleri tenzih ederiz. Mesele değil, onlara söylenecek lafımız yok. Takdirden başka. Ama bu hastalık var. Ankara İlahiyat gibi vesaire. Yani bu manada baktığımız zaman ispata yönelik değil de inkara yönelik bir eğitimin olduğunu görüyorsunuz. Oysa ispatta veya düşüncesini ispatta bir altyapı olması lazım. Elinde kuvvetli bir delil olması lazım. Kuru kuruya bir inkar ile bir şeyi inkar etmek, yok bunu kabul etmiyorum demek bir mana ifade etmez ki. Bir değer de ifade etmez.
Onun için maalesef bunu görüyorum. Onunla ilgili onlarca yazı da yazdım. Sohbetlerde de bulundum. Ve burada üzülerek şunu ifade edelim ki, evvelden biz özellikle yetmişlerde, yetmişlerde solcu ve ateistlerle mücadele ediyorduk. Allah'ın varlığını, ahireti ispat ederek, delilleriyle, her bir şeyde kainattan Halik'ini soran bir seyyahın müşahedatıdır. Her pencereden Cenab-ı Hakk'ın vahdaniyetine bir delil açıyorduk. O konuda kendimizi yetiştirmeye, altyapısını oluşturmaya, kelami alanda ilerlemeye çalışıyorduk. Ve o solcularla, ateistlerle mücadele etme, etmek için yani bir şevk, gayret içerisine giriyorduk. Şimdi maalesef bugün İslam'ın içindekilerle mücadele ediliyor. Ama bu bizi çok sevindirmiyor, üzüyor. Çünkü içteki problem içte yani. Problem içte olunca bu sıkıntı veriyor. Yani düşman dışta olsa mesele değil. Ama içte olunca aynen şunun gibi bazen ifade ediyorum ya. Balta ağaca vurunca ağaç ağlamaya başlamış. Ağaç ağlamaya başlamış. Balta ağaca her vurdukça ağlayınca balta ağaca sormuş. Ya demiş hayrola benim bu demir demiş balta acıtıyor mu? Çok mu acıtıyor demiş. Yok. Senin o demirin baltan beni hiç acıtmıyor demiş. O senin başındaki sap var ya demiş. Asıl beni acıtan o. Yani benden olup benden görünüp de bana senin vurmanı sağlayan o el var ya, o baltanın sapı var ya, asıl beni o acıtıyor. Şimdi yüz küsür yıl önce, yani yüz otuz yıl kadar önce Gladstone'un, İngiliz Müstemlekat Nazırı Gladstone'un şu sözü o kadar pek yaralamaz şu manada. Zaten Bediüzzaman Allah razı olsun ondan dolayı feveran ediyor ya. O Kur'an-ı Kerim'i avam kamarasında, kölelik bakanı adı bu adam Gladstone. Kur'an-ı Kerim'i avam kamarasında kaldırıyor. Diğerlerini diyor ki bu Kur'an Müslümanların elinde kaldıkça biz onlara hakiki hakim olamayız. Ya bu Kur'an'ı ortadan kaldırmalıyız, parantez içi söylüyorum, onun yedi sülalesi bunu yapamamış. Ve kendisi de yapamayacağını çok iyi bildiği içindir ki hemen ikincisini, parantezi kapatıyorum, ikincisini dile getiriyor ya da Müslümanları bundan soğutmalıyız. İşte içteki sıkıntı bu. Müslümanları Kur'an'dan soğutma. Önce ne oldu? Bununla ilgili de yani sohbette bulunduğum çünkü bugünkü yaramız, önemli yaramız. Önce Ebu, sahabiye hücum edildi. Sahabi içerisinde en çok rivayet eden Ebu Hureyre'ye, akabinde Efendimiz'e ya bu kadar hadis rivayet etmemiştir, nasıl rivayet etsin? Kendisi onlarca kitap yazmış. WhatsApp'ta mesajları vesairesi var. Ama rahatlıkla kabalık edip muvazenesiz bir şekilde bunu ifade edebiliyor. Ne oldu? Epey bir kısmını bir kenara itti. Geriye üç beş tane kaldı. Onu da bir, bir vesileyle hallederiz. İş, işine bakarız. Kabilinden bu sefer ondan sonra ne oldu? Kur'an'ı direktmen. Adam aynı şekilde.
İlahiyatı bırakıp gitti. Bu ilahiyatta profesör olan adam kovuldu gitti. Ne diyordu? İşte Kur'an'a bak ya. iki üç kişiyle As bin Vail, Übey bin Halef gibi üç beş kişiyle ilgileniyor. Mekke, Medine çevresiyle öyle birkaç yerle ilgileniyor. Bu kadar dar şekilde. Muvazenesiz, dengesiz bir şekilde çok rahatlıkla ifade burada bulundu. Adam içerisinde yani ilahiyatın içinde ve tefsir yazmış adam bu yani. Tefsir yazmış. Ve bu manada bu hastalıklar var. Yani acizane biz de iki tane tefsir yaptık çok şükür Rabbime. İki tane, hem bir Arapçadan Türkçe'ye yani faydalanılması için inşallah Celaleyn'i tefsir ettik. Bir de onlarca tefsirden, yüzlerce Kur'an-ı Kerim'le ilgili kitaplardan özetleyerekten inşallah istifadeye zemin olmuştur. Mesele o değil. Yani problem dışta değil, problem içtedir. Onun için bu manada önce iğneyi kendimize, ona göre acısının durumuna göre çuvaldızı batıracaksak başkalarına batıralım. Ama bilelim ki hakikaten ilmin bir namusu var. Her önüne gelenin öyle kabaca bir şekilde, kolayca, muvazenesiz bir şekilde yapabileceği bir şey değil, aynı zamanda olmalıdır da. Yani baktığımız zaman genel gördüğümüz sıkıntı şu, indiği görüşler bana göre, benim görüşüm. Tamam da mübarek. Önce kendini bir söyle bak, kimsin sen? Sen kimsin? Hafife almak, hakaret amacıyla değil. Yani bir altyapın var mı yani? Altyapın var mı? Yani o konuda diğer görüşleri okuyup muvazene yapmış mısın yani? Bir ölçün ne yani? Baktığımız zaman eski kitaplarda kıyle diye geçen çok zayıf görüşler var. Eğer her birine itibar edilseydi ooo şimdi curcuna olmuş olur. Onun içindir ki indiği görüşlere bakıyoruz maalesef adeta kendisinin bu bir dini bir delil gibi ortaya sunması elbette ki bu insanı hakikaten korkutuyor. Ve bunu mantıklı olarak da mantıklı bir delilmiş gibi dinin bir delili. Allah Allah, adam ilahiyatçı ya. Adam profesör ya. Yani yalan mı söyleyecek canım, Allah Allah. Tamam da başka doğru söyleyenler var, ona da baksana. E, ama ben bunu duydum, aklıma mantığıma yattı. Tamam da o indiği bir görüş. Yani her diyanette olanın aynı şekilde her ilahiyatta olanın söylediğinin dini olduğu öyle olması lazım. Öyle olduğu düşünülemez ki. Çünkü adam indi diyorum. Var yani örnekleri gayet çok. İndi konuşuyor. Yani adeta hakim bir pozisyonuna girerekten ben falanı kabul etmiyorum, filanı kabul etmiyorum. Bol keseden bakıyorsunuz ki rahatlıkla atabiliyor. Var piyasada. Onun için ben bunu çok önemsediğim için kendime şunu düstur edindim.
Mecellenin bir kuralı var. Def-i şer, celb-i nef'a racihtir. Şer, def-i şer, celb-i nef'a racihtir. Yani şerrin def edilmesi, hayrın çekilmesinden, celbedilmesinden daha önemlidir. Çünkü şerri def ederseniz zaten hayır otomatikmen gelir. Bu zamanda şer her yönüyle hücum ettiği içindir ki dahilden ve hariçten, içten ve dıştan her yönüyle hücum ettiği içindir ki ondan dolayı bu zamanda İslam'a yapılacak en büyük hizmet şerrin def edilmesi. O konuda yapılacak olan hizmettir. Onun için burada kişilerin kendi indiği görüşlerini bir delil olarak, dini bir delil olarak ortaya koyarken diğer taraftan edille-i şer'iyye dediğimiz dinin temel kitap, sünnet, icma, ümmet, kıyas. Bunları adeta göz ardı eder derecede bir hareket içerisine girmesi elbette ki yanlıştır. Yani dini kendi adına konuşturmak, kendi adına dile getirmek, ondan sonra daha doğru dürüst dünyevilikten kurtulamamış iken uhrevi bir pozisyon içerisinde hüküm beyan etmiş olmak elbette ki doğru bir durum değildir. Çünkü zaten bu durumu Efendimiz de haber veriyor. Yahudilerin yetmiş bir fırkaya birisinin doğru yolda. Hristiyanların yetmiş iki fırkaya birisinin doğru yolda. Ümmetimin de diyor Efendimiz yetmiş üç fırkaya ayrılacağını. Bunlardan ancak fırkayı naciye, kurtulan bir fırkanın tek bir fırka. O da kitaba ve sünnetime sarılan, sünnetime tabi olan, sünnetimin yolunda devam eden kimsedir diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zaten bin dört yüz kırk dört sene öncesinden bize böyle bir sıkıntının olacağını Efendimiz bize haber vermiş olmaktadır. Yani bu ölçü çerçevesinde meseleye bakmak lazım. İnşallah bu konu tabii genişçe olduğu için bunu genişçe sizlere ifade etmeye çalışacağım. İnşallah bundan sonraki sohbetimizi devam ile sürdürmeye çalışacağız. Saygı ve sevgilerimle.